on dokuz Mayıs Üniversitesi Eğitim Fakültesi Coğrafya Eğitimi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Cevdet Yılmaz, Karadeniz'de yaz sezonu ile birlikte muhtemel boğulma olaylarına karşı uyarıda bulunarak, Samsun özellikle denize girme hususunda yasaklı şehir olmamalı, dedi.
E, sezon da başladı. E, Samsun özellikle e, kumlu plajlarıyla Karadeniz bölgesi kıyı kuşağında e, son derece önemli bir yere sahip. Bu anlamda e, deniz turizmi Samsun için önemli. Fakat yaz mevsiminin kısalığı nedeniyle tüm Karadeniz sahilinde olduğu gibi Samsun'da da denize girme mevsimi yaklaşık iki ayla sınırlı. Geçtiğimiz yıllarda görüldüğü üzere deniz mevsimi aynı zamanda boğulmaları da beraberine getirmekte. Bu bütün kıyılarımız için önemli bir sorun. Geçmiş yıllarda, özellikle geçen yıl Samsun Valiliği sık sık fırtınalı havalarda denize girme yasağı getirdi. E, bu da halkımızı büyük ölçüde rahatsız etti. Oysa Samsun e, turizm kenti olarak özellikle e, denize girme hususunda yasaklı şehir olmamalı diye düşünüyoruz. Aslında Türkiye'deki hiçbir yer bu anlamda yasaklı olmamalı.